Yok, bizim Fatih var. Cihan var. Aynen.
Avni abi var. Ondan sonra Ramazan abi var. Şeyle, Freelander'la.
Pırlantalı bu yeterse
Cihan abi yoldan geç.
Bas lan Erol. Bırakma lan. Abi.
bayılır araba niye?
Tekli tekli o yüzden.
Tekli araba ha.
Bir tekleme oluştu arkadaşımızda. Erol. Bırakma lan, niye bırakıyor? Adam abi canlı yayın mı yapıyor buradan, ne yapıyor bilmiyorum ki.
Şöyle yiyin biraz semirin ya. Sonra mahluka üzülmez mi ben ne yerlere düştüm diye, değil mi? Ne diyor kitapta? El ente zıkkımul ümük vel minel zeynelül bülük. Ta ente zıkkımul ümük ve minel şerri namabiş kallavi bülük. Yani diyor ki yerse ümük oynar bülük.
Bak dinle.
Yemezse ümük nah kalkar bülük.
Kanka öbürünü aç. Öbürünü aç. Öbürünü aç. Ya aç öbürünü aç. Aç oğlum. Aç aç. Aç aç şunu. Öbürünü aç.
Bak bu Cihan için geçerli.
Lan oğlum gülmeyin, ayıptır. Sonra sizin oğlunuz kızınız da böyle olur, Allah göstermesin. Ne diyorsun lan? Abi böyle söyleyince hemen susuyorlar. Çok korkuyorlar size benzeyecek diye. Susun lan. Lan oğlum gülmeyin, ayıp.
Allah kimsenin Cihan'a benzetmesin.
Amin.
Hadi bir iki. Bismillah.
Sen ne olacaksın şimdi?
Erol kalkmıyor la bu araba. Cihan. Buradan sen çıkamazsın.
Ben mi?
Ne?
Evet.
Çıkamazsak çay içerim oğlum, ne yapalım? <laughs>
Grader gibi geliyor aynen. Ben ne dedim? Cihan geçemeyecek demedim mi? Dedim mi? Çek çek. Cihan'ı iyi çekin. Ha kırdı. Az dur ya. <laughs> Cihan.
Bak senin böyle bir videon daha var.
Ya şarkıyı dişini bile herkes
Kurtarın la beni diye bağırır mısın?
Aynen kurt.
Hangi?
Kimse yok mu vardı, hatırlıyor musun?
Lan kimse yok mu?
Cihan. Buradan sen çıkamazsın. He.
Evet.
Namazda çay içerim oğlum, ne yapalım?
La çay var, çay çay. Oh! La çay çay.
Aynı ben hesap bu. Yukarıya kadar bir Prado lazım.
Akif'in böyle bir şey yiyeceği belli.
Adam abi ormanda maymun var zannetmiş, bize sıkacak.
Üzerine sen at.
Buraya gömüyoruz arkadaşlar.
Cenazeyi cenazeyi gömün abi.
Bana şerekeyi sattırdınız. Şerekeyi sattırdınız. Şimdi gömün buraya iki yüze.
Erdem. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ben bir şey görmedim ya.
Şu an Cihan'ın arabaya kaydediyorum.
O kadar gittim de he. Şöyle bir şey görmedim ben o kadar gittim de.
Abi şarkıyla ba balatası düşüyordu. Freni patlıyordu. Erol yukarıdan müzik açmış.
Oğlum yol versene lan.
Yine iyi, ben gibi maçı düşmeyin yolda.
Abi sevaptır, herkes küreği alsın eline.
Bir kürek de silirsin hakkı rahmetine.
<laughs> Erdem ver küreği ver. Ver Ferdi abiye ver biraz da. Abi herkes sırayla atsın ya. Sevaptır abi, gömü yok daha, ne yapalım. <laughs> He he.
Tamam. Ne oldu hayırdır?
Bir de bu kara boşaltması var biliyor musun?
Bu erir gider ya.
Abi ben Gürcan'ın çıkanın önüne de, damperi kaldırıyorum boşalıyor.
Caminin önüne götür oğlum, hayır işler çocuklar oynuyor. <laughs> Abi buradan atayım da bari. Arkadakiler şu Cihan'a attığım tuzakları kaybedeyim.
Bak. Adam nasıl abilendiyse dolduruyor bana. Ee, abi nakliye işine başladım.
Kardeş şimdi ölüyü pek şey yapmayın derler böyle. Fazla ileri geri kurcalamayın derler.
Oğlum adam adam bana nasıl bilendiyse az baksana
Yerine gömün derler.
Yerine mi buraya mı gömelim?
dol.
Yani yerine gömün, olduğu yere gömün derler.
He.
Yani biraz daha atarsanız zaten gömülecek.
Aynen. Yalnız vakit namazına yetiştirelim.
Şey mi? Eşi, eşi dostu gelecek mi?
Kanka öğlen namazına yetiştirelim bunu.
Eşi dostu gelecek olanı var mı?
<laughs>
Gel gel.
Avdan kaç Allah.
Benim Hadi Cihan.
Benim belimde korse var.
Gitme gitme, bırakma. Bırakma. Bırakma.
Hop.
Buyur abi.
Bu şimdi sürüngen mi olacak hep böyle?
Yavrum benim be, çılgının yeni üyesine bak be.
Kaçın ama. Bizi bırakma. Devam.
Abi hop hop. Hop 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 bana doğru.
Baktın çık.
Tamam hop.
Bunun kilitleri asma mı lan?
Bire, bire al arabayı bire. Hop yap.
Abi çakmaklardan mı aldın kilidi?
Bak. Bir abi. Sen de akis kıracaksın. Az bir dakika.
Aynen.
Bir dakika dur. Aman aman aman. Aman. Bırakma.
Araba üç yüz elli bin oldu. Adam yoldan çıkart geçiyor.
Hadi kartı bu oynayak ya.
Kalkamaz ki.
Burada millet kalkamaz arkadaşlar.
Dur oğlum.
Kalkar kalkar devam et. Bırakma.
Yürü be.
Bırakma.
Yürü be. Avni abi yanlış taraf. Ben sana dedim ki bu tarafa gel.
Dediğine göre.
Yanaş bize yanaş.
Abi geri git. Geri. Niye Allah aşkına şuradan gel. Orijinal Toronto'lar döndüler.
Asfaltta hibrit, karda kibrit.
Anlamadım.
Asfaltta hibrit, karda kibrit.
Kibrit hangisi oluyor?
Kibrit. Adam aklına da geliyor ya.
Evet.
Avni sen de kır da aşağıdakisini bir bırakalım oğlum.
Bırakma!
Abi oğlum bu araba ağırda gelmiyor mu sen? He, ağırda geliyor. Niye gaz yemiyor? He, Nasıl yemiyor ya? Oğlum adamların arabası fazlaları gitti ya.
Gel abi gel.
Abi zaten moralim bozuk, üstüme gelme.
Tamam birader, bir şey demedim. Sana da bir şey söylenmiyor. Yarım saattir dinliyoruz.
Allah Allah.
Ne yapıyor lan?
Sıkıntı var ya. Freni mi çekti? Ne oldu? Abi sıkıntı var gibi sanki.
Abi dumana ihtiyacı varmış bunun.
Ne kadar duman o kadar hem duman.
Beyler.
Basıyor bir kere yukarı değil ya.
Allah kahretsin. Nasıl geldin lan?
Abi sola yanaş dedi.
Dur, dur. Araba nefes alsın. Dur.
Sakin, sakin.
Kanka direksiyonu sol yap.
Abi soldan bu tarafa
Direksiyon, ha tamam.
Bu tarafa doğru gel.
Açın. Dur şimdi.
Oğlum biz arabaları atalım, bu ne lan?
Unimogumuz geliyor. Fanı çalışmıyordu. Ta Ordu'ya geçti, merkeze. Sanayide elektrofan arıza yapmıştı. Onu değiştirdi. Şimdi geri geliyor. Tabii biz de yol ilerlemedik.
Kurşunçalı, Sayacabaşı. Ortam süper. Anlatmaya gerek yok. Şekil burada. Diz boyu. bir doksan ikilik adamın diz boyu.
Evet. Diz, dizine kadar kaç santim abi biliyor musun?
Vallahi bir yetmiş var herhalde.
<laughs> Ercan abi hazır mısın? Evet, yolumuz kapalı. Araçlarla sırayla yolu kat etmeye çalışıyoruz. Kar çok sert. Araçlar biraz zorluk çekiyor. dört sıfır Prado'suyla Ercan abimiz.
Bir iki.
Arabanın biri beni çeksin. Benim araba turboya gitti. Benim turbo gitti.
Efendim?
Az aşağı geldi abi, bunu çek.
Aynen ne oluyor yukarıda?
Benim araba turbo geçti.
Sorento Sorento'yu çeker.
Anlamadım. Turboyu geçti, turboyu.
Gel az daha gel.
Ben önden git.
Ha bunu biri taksın da kamera var bende.
Serhat'ı çekecek şimdi beni.
Ha buradan şey yapacağım. Evet. Az geri ver bir daha yok. Bilmiyor ki.
Gelsin vurdursun alsın.
Başkan olduğu yerde eşindirme. Vurdurursan baktın eşinliği bırak.
Vurmuyor ki zaten araba. Yetmiyor ki gücü.
Yani az az dur direksiyonu toplattırayım da ona da şey yapacağım.
Tamam tamam bekletir öyle.
Tamam. Halatı çok sıkmış. Şey mapa.
Ne yapayım?
Çok sert.
Parça var mı? Şey var. Mapanın ucunu var. Direksiyonu topla, direksiyonu. Avni.
Direksiyonu topla.
Kalk şimdi. Kalksın.
Çık gel.
Oğlum şura hendek mi ne lan?
Ayı gezmiş lan. Sil camı, sil camı.
bir iki yap şu an be. bir iki.
Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Bizde de var kilit ama.
Ne anla- anlatıyorsun kardeş?
Lastiklerimiz Mete.
Sen ne anlatıyorsun?
Canlıdayız kardeşim.
Ha, canlı mısın?
Evet.
O zaman devam et hadi.
Canlıdayız.
Yukarı park et de gel. Sorento onu hem çekiyor. Onun arkasına da ağırlık koyduk. Devam be. Evet, gördüğünüz gibi Cihan. Aman lan aman, kaza aman. Evet, ikisi beraber gayet güzel gidiyorlar. L iki yüzün arkası kar dolu. Çavuş lastiğiyle beraber. Sorento'ları soracaklar. Bu araba beş santim yüksek. Altında çavuş desen lastik var. Altındaki lastiğe bakabilirsiniz. Bu lastik olmadı mı gitmiyor.
Evet. Çavuş desenin faydası çok büyük.
Gördün değil mi bugün?
Kesinlikle.
Burada başka lastikle yürümez arkadaşlar. Çünkü yol bayağı bir kötü. Devam. Evet, ön arka A R B kilit. Havalı kilidimiz var. A R B tamponumuz var. Özden egzoz. Çavuş lastikleriyle beraber gayet güzel bir şekilde gidiyor.
Evet, bunda da beş santim yükseklik var. Ve çavuş lastiği var. Bravo lan sana, bravo. Devam. Bu arabada ağır mod yok. Sürekli dört çeker. Ama adam da gidiyor.
Ağır yok değil mi lan bunda?
Freelander. Yazılım.
Ağır yok bunlar herhalde.
Yazılım gittiği yere göre yazılım atıyor arkadaş.
Gittiği yere, <laughs> gittiği yerde yazılım atıyor.
He, gittiği yerde yazılım atıyor abi. Yazılımcıyı yanında gezdiriyordu da bugün yok. Biz de yolda kaldığın zaman sararsın dedik. Normalde kendisi kalmıyordu. Bir aracımız daha arıza yaptı.
Diyor ki zinciri taktım ya diyor.
He.
Sorento'nun arkasına da diyor L iki yüz Sorento falan diyor, ne varsa yakın, bir daha mazot yakmam boşa, ben yukarı doğru çıkartırım.
Dalga geçme.
Abi ben senden paramı alacağım, böyle olmaz. Bir saattir yok kazıyorum abi.
Paranı mı alacaksın?
Evet.
Ne parası lan?
Çıkamayan çıkamayan alacak ya o parayı.
Aha bak buradan alabilirsin bak.
Ne oluyor?
Avni ne oldu sağ yine?
Turbo gitti. Turbo gitti.
Oo Efe.
Abi ne haber?
Turbo kesti. Turbo. Nazarladılar arabamı.
Gaz mı yemiş şu an?
Hibrit Avni turbo kesti.
Hibrit Avni bugün yine yağladı.
Ama yine aynı diyor, biliyorsun değil mi? Şurada da aksi kesti.
Gel. Tamam ben tuttum.
Devam. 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 Tamam.
Yok o çekerken sonradan abi çekildi kırıldı.
Senin, Lazım buna.
Vallahi sürüyü kesmem lazım.
Benim kasa.
Bir tane değil, sürüyü kesmen lazım.
Adamlara dedim ki iki tane arabayı göt göte çektim dedim. Bizim arabanın turbosu gitti. Neymiş? Hibrit de yolda kalıyormuş.
Kim gelmek istiyor işte?
Gürcan çıktı. Gürcan'ın yanına biz de çıkalım.
Şurayı da alın abi.
Az bu tarafa ben geçeyim.
Aha ben lastiğe oturdum Gürcan. Engel olur muyum şeye?
Yok yok. Soner bu tarafa geç. Bana dikkat edin.
Egzozu tutma arkanda.
Egzoza yaslanma, yanarsın.
Gaz bas lan, gaz bas.
Araba gaz basmıyor abi. Gidici yok bu sabah.
Altanı da bas.
Başka bir şey değil de.
Tamam kal öyle. Oynama.
İş görür mü?
Ha?
Gülcan abi.
He?
Daha zorlu yerleri yok mu abi?
Var.
Daha, daha zor bir şey bana ya.
Var var.
Ben şuraya katma. Şunu bir açayım.
Unimog'a yol verin. Avni çekerek o gitsin. Ne dedi Gökhan biliyor musun? üç dört tane L iki yüz bağlayın arkasına da getireyim dedi. <laughs>
Bağlan abi, mesele değil.
He?
Bağlansın çıkarsın bana da mesele değil.
Yener abi. Seni çok çekici dediler.
Yavaş. Kalk.
Haydi. Cihan bana gel bana.
Gel. Gel sola gel sola.
Hop. Cihan sen o tarafa niye gidiyorsun?
Oğlum bana bak at. Ben şimdi
Geri gel gel geri.
Ben mi giriyorum ya?
Tamam sen geri gel. Yener abi geri gel. Gel. Bu tarafa gel, bu tarafa. Tamam.
Ne?
O daha kolay o.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Gör adamı gör.
Bir iki, bir iki.
Sol yap lan direksiyonu. Lan sol bana bana. Abansana gaza. Abi adam ikiye attı ikiye. Adam ikiye attı ikiye. Yo Seçkin abiymiş la bu. Bas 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 bas. Arka lastiği sol yap. Va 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 va. O nasıl bakış la? Altan. O nasıl bakıştı la?
Kardeş bu Gaçınur'dan bakışıydı.
He?
Gaçınur. Ben burada hatırlıyor musun? Beni Prado'nun arkasına bağlayıp da Sorento'yla ta yukarıya kadar çektiydi.
Uzamıştı senin sonra da değil mi? O, o.
Evet, benim Sorento uzatmıştım bir üç santim falan.
Ha, uzun Sorento senin miydi?
O yol burası. Şimdi abi zevk yapıyorum.
<laughs>
O gün var ya bir sinirlenmiştim, bir kasılmıştım, şimdi zevk yapıyorum abi.
Şu an o bende de var.
L iki yüz başka. Gerçekten başka.
Pillendir.